Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'un özel bir davetten çıkış öncesi ve giriş öncesi muhteşem bir röportajının en güzel konularından, en güzel sohbetlerinden özel videoları sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun sorulara olan cevabını herkes çok beğendi. Şimdilerde e, Yürek Çıkmazı dizisinde rol alan ve Halil karakterine can veren yakışıklı oyuncumuzun partneri İrem Helvacıoğlu'nun e, Helvacıoğlu'na övgüler yağdırdı ve güzel ve başarılı oyuncu olduğunu söyleyen yakışıklı oyuncumuzun e, bu muhteşem ve özel röportajından en özel ve en güzel kareleri sizlerle bölüşmek istiyorum ve en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.